Bu haftaki Fenerbahçe Kayserispor maçına Fenerbahçe taraftarının alınmaması pek hoşnut bir durum değil. Çünkü ülkecek yaşadığımız bu büyük felakette ne de olsa hepimiz birlikte olup birlikteliğimizi yaşayıp ve bu acıyı en derinden hissediyoruz. Sporun birleştirici bir faaliyet olduğunu tüm ülkecek biliyoruz ve spora siyasetin karışmasını doğru bulmuyorum. Spora siyaset karıştırılmamalı ve bu faaliyet süresince Fenerbahçe taraftarının stadyuma alınmamasının çok yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum. Bence böyle bir kararın alınmaması gerekiyordu ve spor faaliyetleri dediğim gibi tekrardan birleştirici bir faaliyettir ve ülkemizin şu an birlik olması gerekirken böyle bir karar alınması çok yanlış ve hoşnut değil.
Bu hafta sonu Kayseri Fenerbahçe maçımız var. Bu taraftarın stada alınması gerekiyor yani. Bu siyasetle hiçbir ilgisi yok ama bu taraftarın gelirini depremzedelere gönderilmesi ve onlara daha uygun olmasını bekliyorum yani.
Bu konuda iktidarda, muhalefet yanında konuşmuyorum şu an. Kayserispor'un bunu yaptığını ben doğru bulmuyorum. Maçın siyasi bir alan haline gelmemesi gerekiyordu. Doğru bulmuyorum Kayserispor'un yaptığını.
Bu haftaki Kayserispor Fenerbahçe maçında Fenerbahçeli taraftarların alınmamasını doğru buluyorum. Niye? Ya siyasetle futbolun ne alakası var? Sen git maçını seyret, zevkini tat, stres at. Yani gidip de orada hükümet istifa bilmem ne. Sen siyasetçi misin? O iş siyasetçinin işi. Herkes yani işini yapsın. Bu ortalığı bulandırmanın, memleketin huzurunu bozmanın hiç alemi yok. Zaten gerektiği kadar moral bozuldu depremde. Bu arada da depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kalan yaralılara acil şifalar, cenaze sahiplerine başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin. Kolay değil. 55 bin kişi kaybettik. Yani gidip de statta vay hükümet istifa bilmem ne. Bunlar cahil adam işleri. Ülkesini düşünen, kendini şey yapan bir insanın yapacağı işler değil, hareketler değil bunlar. Bunlar 3-5 kuruşa yönlendirilen artık basit insanlar mı diyeyim? Şuursuz insanlar mı? Veya işte öyle bir şey. Yani ben doğru buluyorum. Ha, Fenerbahçe'de Kayseri taraftarını almazsa, Kayseri taraftarı da aynı hataya düşüyorsa onlar da almasın. Ama Kayseri taraftarı öyle bir hataya düşmüyorsa onların da öyle bir lüksü yok, hakkı yok. Yani.